Online sipariş sistemi, kartla ödeme sistemleri ve bir işletmenin ihtiyaçları doğrultusunda geliştirilen rezervasyon sistemleriyle İngiltere'nin birçok noktasında hizmet veren eatzy, Birleşik Krallık genelinde her geçen gün müşterilerini çoğaltarak hizmet ağını da genişletmeye devam ediyor. Şimdi yine bu sistemi kullanan ve faydalarını bizlere anlatan bir işletmeye konuk oluyoruz. Efendim, eatzy yöneticisi Aslan Kayardı ile birlikte bugün Slough bölgesinde Burn kasabasında Yakamoz restorana geldik. Yanımızda da bu mekanın işletmecisi Doğan Sunna bizlerle birlikte. Doğan Bey, öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyelim. Herhalde daha yeni açtınız burayı.
Evet, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Daha henüz bir ay oldu işletmemizi açalı. İnşallah temennim umduğumuzu buluruz. Yapmak istediğimiz şeyleri burada insanlara güzel bir şekilde sergileriz diye temenni ediyorum. Aynı zamanda Aslan Bey geldiler, kendileri buraya kadar teşrif ettiler. Teşekkür ederim. Aynı zamanda size de teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ederiz efendim. Bize birbirinden güzel böyle mokteyller hazırladınız. Biraz önce tatlımızı da yedik, bir şeyler de atıştırdık. Şimdi görüyorum ki bizzat her şeyle birebir kendiniz ilgileniyorsunuz. Tabii siz yıllardır bu işi yapıyorsunuz. Artık kendi mekanım diye başkalarına teslim etmektense diyorsunuz ki ben kendi ellerimle bölgede yaşayan halkı doyurayım. Benim lezzetimin bir tadına baksınlar. Şimdi bugün efendim burası tabii hafta içi, bugün çarşamba günü olmasına rağmen yine burada saatlerce vakit geçirenler oldu. Evet. Gelip gidenler oldu. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz onu soralım.
Daha önce Türkiye'de de ben bu işi yaptım. Uzun yıllardır. Orada da güzel, başarılı işler çıkardım. Tabiri caizse beni bilenler bilir. Aynı zamanda burada Londra'ya geldiğimde ben ilk Londra'ya geldim. iki yıl sonra burada işletmeye başladım. Yani iki yıl sonra işletme yapmaya başlamak gerçekten ciddi anlamda bir beceri isteyen bir şey. Bu da Allah'a şükür yani. Allah'ın vermiş olduğu bir tevekküldür. Ona da şükürler olsun. Dediğim gibi Tottenham bölgesinde Ateş Restoran'da yaklaşık beş yıl boyunca bir işletmecilik yaptım orada. Orada da kendi çapımızda güzel, başarılı bir şeyler çıkardık. Ondan sonra bir yaklaşık altı yıl şeflik yaptım başka restoranlarda. Yani altı yıl boyunca da dört yıl bir yerde çalıştım, iki yıl bir yerde çalıştım. Yani fazla yerlerde de çalışmadım. Herkes beni bilir işimde disiplinli olduğumu, işimi en iyi şekilde nasıl yapabilirim diye çaba sarf ettim. Herkes beni bilen bilir. Burada da dediğim gibi yılların vermiş olduğu birikimi Buradaki bu bölge halkına, burası Slough'a yakın Burnham kasabası, yani köydür. Burnham Village diye geçiyor burası. İnsanların gerçekten bu bölgede böyle bir boşluğu vardı. Nasip bir şeyler vesile oldu, geldik buraya. Biz bu yeri sıfırdan, her şeyini ben sıfırdan baş yaptım yani. Burası bizden önce bir bayan kuaförüydü. Yani bir başka farklı bir işletmeyi restoranta çevirdik. Gördüğünüz gibi o da iyi bir şeyler çıkardığımı düşünüyorum görüntü anlamında. Diğer anlamda da insanların burada memnun ayrıldığını görüyorum. Gelen buraya müşterilerimizin. Zaten Google'da review'lerinde de herkes yazmış yani çok iyi bir şekilde yemeklerin lezzetinde insanların mutlu gitmesi benim için en önemli şey budur. Yani para kazanmadan önce burada gelen insanların mutlu bir şekilde buradan ayrılması. Yani ben devamlı müşterilerle de birebir kendim görüşüyorum. İnsanlar daha önce gelip burada yemek yiyip beraberinde başkalarını getiriyorlar. Bu da benim için çok büyük bir mutluluk. Gerçekten yoruluyorum. O zaman işte yorgunluğum çıkıyor.
Yorgunluk o zaman gidiyor değil mi? Güzel şeyler duyduktan sonra. Şimdi bu bölge biraz dediniz ki köy burası.
Köy, evet.
Genelde herhalde İngilizlerin yaşadığı bir bölge diyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle. Yani şimdi bölgesel olarak yani e, diğer milletlerde de var. Pakistanlı da var, Asyalılar da var ama bizim bulunduğumuz köyün çoğunluğu İngiliz. İngiliz ağırlıklı. Bu anlamda da biz şimdilik çok şükür memnunuz. Temennim inşallah gelecekte de daha iyi şeyler çıkar. Tabii buradaki en önemli unsurlardan bir tanesi de Eatzy'nin bize sağlamış olduğu kolaylıklar yani. Şimdi bizim buradaki mutfak olarak hep bahsettik. Biraz da Eatzy'nin desteklerinden bahsedelim. Online olarak yapmış oldukları online web sitesi gerçekten çok güzel, kullanımı çok kolay. İnsanlar böyle kolay bir şekilde siparişlerini verip biz burada direkt makineden çıkıyor, yemeklerini hazırlıyoruz. Collection isteyen gelip buradan alıyor. Delivery isteyenlere de biz götürüyoruz. Yani bu anlamda Eatzy'nin yapmış olduğu emeklere de Aslan Bey'e de ve diğer ekip arkadaşlara, teknik departman arkadaşlarının hepsine teşekkür ediyorum.
Şimdi teknik destek, bunların hepsini konuşacağız. Şimdi siz meslekte eski olduğunuz için şunu sormak istiyorum. Siz kağıtla not alarak sipariş alınan dönemleri çok iyi bilirsiniz o zaman, değil mi?
Kesinlikle.
Şimdi özellikle böyle bir işletmede mutfağın ayrı olduğu, bar kısmının ayrı olduğu, elle kağıtla not alınan siparişler. Şimdi bugünü kıyasladığımızda
Hiç düşünemiyorum. Şimdi bu yani defalarca örneklerini yaşadık. Garson arkadaşlar vardı. Çok eski garsonlardan bir tanesi Mahmut abi. Hiç unutmuyorum. Siparişi yazmış, vermiş bize. Ya ben baktım anlamadım. Diğer arkadaş baktı anlamadı. Bir tane daha arkadaş baktı anlamadı.
Kendisini çağırdı garsonun. Ya Mahmut abi gel şu siparişe bak, ne yazdım bunu bize söyle de biz atalım yemeği.
Kendi de
Ka he, kağıda baktı baktı vallahi ben de anlamadım. Gideyim en iyisi yeniden alayım. Gerçekten bak bu gerçek yaşandı.
olabilir çünkü yoğun zamanda değil mi?
Vallahi yani ya o yoğunlukta ne yaptığını o da bilmiyor yani.
O belki bir şey yazdığını zannediyor ama.
Gerçekten öyle ama şimdi masada direkt siparişi alıyorsun.
Hatta şu an arka masada ödeme yapılıyor bir yandan.
Evet, kesinlikle yani diğer tarafta yazıcı da printer'da çıkıyor. Bizim grill bölümü grill'e geliyor. Meze bölümü mezeye gidiyor. Bar bölümü bara gidiyor. Yani bunlar gerçekten kolaylık yani. Teknolojinin bize sunmuş olduğu kolaylıklar. Tabii ki en önemli noktalardan bir tanesi de bunu sağlayabilmek yani. Yani tamam biz parasını veriyoruz ama e, bu anlamda işte Aslan Bey'in ve teknik departmanın büyük emekleri var yani gerçekten. Onlara da dediğim gibi teşekkür ediyorum tekrar.
Şimdi biz aslında sürekli Aslan Bey'le röportaj yapıyoruz da bugün sizi böyle görmüşken, e, bulmuşken tabii yılların da tecrübesi var. E, Teknik destek de çok önemli. Bilmiyorum siz daha önce hiç başka firmalarla çalıştınız mı ama yani bu tarz bir işte teknik destek özellikle yoğun zamanlarda çok gerekli oluyor. Sizin ihtiyacınız oldu herhalde. Çünkü biraz önce de onun adına da teşekkür ettim.
Aynen kesinlikle dediğim gibi yani şimdi bazen öyle bir durum oluyor ki her an yani sonuçta dediğimiz gibi teknolojik yani. Şimdi bir hata oluşuyor. En önemli şeylerden bir tanesi aradığın zaman karşı taraftaki insana ulaşabilmek. Tabii ki tamam yani şimdi biz karşıda da en önemli şeylerden bir tanesi bizim dilimizi konuşan insanlarla konuşup sorunumuzu bir an önce çözümlemiş olmamız yani. O anlamda da ciddi bir kolaylık oluyor. Onun için de dediğim gibi teknik anlamda aradığımız zaman direkt ulaşabiliyoruz. Sorunumuzu kısa bir zamanda çözümlüyoruz.
Şimdi Aslan Bey hemen kısaca istiyorsanız toparlayalım. Buraya ne gibi servisler sundunuz tam olarak eatzy olarak?
Doğan Bey çok şey anlattı. Benim de açıkçası pek üzerine eklemem gereken bir şey kalmadı. Komaz Restorant'a hem online sipariş sistemi, click and collect ve delivery sistemi koyduk. Aynı zamanda restoranda müşterilerden adisyonda tablet üzerinden veya bardaki kasadan sipariş alacakları bir sistem kurulumunu yaptık. Network kablosundan tutun da yazıcıların noktasına kadar Doğan Bey'le birlikte belirledik ve bunların menülerinin hangi lokasyonlarda çıkacağını teknik ekibimiz sistemi konfigürasyonunu yaptıktan sonra teslim ettik. Bir aydır bir süredir de kullanıyor. Bugün de gelip kendisinden görüşlerini iletmek istedik diğer bizi dinleyen Londra Aktüel izleyicilerine. Yani bizim amacımız burada tabii hem kendi dilimizi konuşan toplumumuza bir de ayrıca yabancılara da hizmet vermek. Bizi aradıkları zaman haftanın yedi günü teknik destek departmanımız açık. Akşam saat dokuza kadar hizmet vermekteyiz. Onun dışında acil telefon numaralarımız var. Bu saat dokuzdan sonra da biz mesai bitmiyor bizde.
Acil, çok acil durumlarda biz müdahale edebiliyoruz. Onun yanı sıra menü değişiklikleri, özellikle yeni açılan restoranlarda ilk etapta bir test menüsü oluyor. Menü değişikliği çok fazla olduğu süreçte biz menülerini hemen yirmi dört saat içinde güncelleyebiliyoruz da. Bu gibi hizmetleri sunuyoruz. Bir diğeri de sosyal medyada reklamlar çıkabiliyoruz. İşletmelerin tanıtımını, bölgedeki yaşayan insanların Facebook'ta, Instagram'da, Google'da bilinirliğini arttırıyoruz. Business management'ını da yapıyoruz. Yani A'dan Z'ye bir restoranın anahtar teslim diyecek şekilde teknolojik yap- anlamda teslimini yapabiliyoruz, kurulumunu yapıp. Tabii bu da bütçesine göre de biz imkanlar sunuyoruz. Müşterinin bütçesine göre de biz paket oluşturup teslim ediyoruz.
Evet. Peki ödeme sistemiyle alakalı herhangi bir şey yapıldı mı buraya?
Online'dan e, direkt web sitesinden ödeme yapıldığı zaman hesaplarına yatıyor. İsterse next day, isterse iki ya da üç iş gününde müşterilerin hesabına yatabiliyor.
Şimdi bu ödeme ile alakalı yapılan işlemlerde de kesilen komisyonlar da çok biliyorsunuz fark ediyor değil mi? Firmadan firmaya. Bu konuyla alakalı bilginiz var mıdır acaba, onu sorayım.
Şimdi ben onlara hep şunu söylüyorum, onlara sermayesiz ortak diyorum işletmelere. Genelde zaten insanlarda yani gerçekten tabii ki onlar da yapmış oldukları hizmetler var. Komisyon oranları yüzde otuzları geçti artık. Yüzde otuzlardan ziyade şimdi en önemli şey, yani ismini vermeyeyim bilmiyorum, kullanmak istemiyorum diğer firmaların isimlerini de. Yaşıyoruz biz bunları. Atıyorum bir, bir sos nedir ya, bir çili sos unutulmuş veyahut da ne bileyim ufak bir basit bir şey e, gözden kaçmış. Müşteriler artık bunu uyanıklığa vuruyor. Arıyor hemen içeriye, ya diyor böyle böyle benim sosum gelmedi diyor. Yani sana sorup sorunu çözümleyeceğini direkt senin vermiş olduğun atıyorum elli altmış her neyse elli altmış poundluk yemeği direkt iptal ediyor.
Hepsini.
Tabii kesinlikle hepsini iptal ediyor. Yani bunu e, yaşadık yani. Bunu biz yaşadık. Yemeğe yani insanlar dediğim gibi bunu da biraz şey haline getirdiler. Yemeğe bir itiraz ediyor, complain yapıyor. Diyor ki işte bu yemek soğuktu, şuydu, buydu. Halbuki öyle bir şey yok ama. Gerçekten insanlar emek veriyor. Bu insanların emeğini böyle oyunlarla heba ediyorlar. Ne yapıyor o firma? Hem yüksek komisyon kesiyor hem de sana sormadan ya diyor biz size e-mail attık diyor. Tabii ki yani şimdi o yoğunluk içinde sen bilemiyorsun ki sana e-mail atmış olabilir. İnsanın gözünde kaçıyor olabilir. Ama sen onu gördün gördün görmesen hemen yüz poundluk diyelim yemek var. yüz poundluk yemeği iptal etmiş. Cancel etmiş yani yemeği.
Oo, bu, bu tam can alıcı yerden yani bu konular.
Ödemeyi. Yani kesinlikle yani.
Şimdi efendim tabii ki bu konu ne kadar da konuşsak bitmez. Sizin de herhangi bir işletmeniz varsa bu sistemlerle alakalı daha detaylı bilgi almak ya da kullanmak için eatzy ve ekibine ulaşabilirsiniz diyelim. Çok teşekkür ederiz. Bizi burada ağırladınız. Nasıl tadına baktınız? Güzel mi bu arada?
Çok güzelmiş vallahi.
Güzelmiş değil mi? Ben de biraz önce bunun tadına baktım. Passion fruit. Harika görünüyor vallahi.
Evet, Hindistan, Hindistan cevizli çok güzel.
Tadı da öyle. Değil mi?
Ben evet. O da güzel.
O zaman efendim yolunuz buraya düşerse Yakamoz Restoran'a mutlaka gelebilirsiniz.